Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Tuğba var. Tuğba geçen sene YKS'de 32.000 sıralaması vardı. Fakat mezunu bırakmak istedi ve bu sene derece yaptı. İyi ki de bırakmış.
O kadar haklı ki. <chuckles> Gerçekten.
Evet. Şimdi sizlerin de böyle merak ettiği, kafanıza takılan soruları sizin adınıza Tuğba'ya yönelteceğim. Ve bu soruların hangi soru kaçıncı dakikada açıklama kısmına ekleyeceğim. Eğer ki vaktiniz yoksa ihtiyacınız olan soruya gidip cevabı bulabilirsiniz orada. Umarım sizler için de yararlı bir video olur. Başlayalım mı?
Hazırım.
Şimdi ilk sorumu soruyorum Tuğba'ya. Lisede yani hangi yılda çalışmaya başladın? Nasıl bir çalışma temposu yürüttün?
Ya, dürüst olmak gerekirse bizim okulumuzda biraz daha hocalar her daim sıkı tutun gibisinden bize telkin ettikleri için ben 9. sınıftan itibaren başlamıştım. Ama hani böyle deli gibi çalışıyordum falan değil. Yani gerçekten adam akıllı çalışmaya başladığım evre tabii ki 11. sınıf evresiydi. 11. sınıftan sonra da hani böyle farkında oluyorsunuz, bir sınav geliyor ya falan moduna girmeye başlıyorsunuz. Başlamıyorsanız da başlayın bir an evvel. Normal zamanda her daim şey yapmaya dikkat ediyordum ben. O seneyi senenin içerisinde bitirmeye dikkat ediyordum ki gelecek yıllara sarkmasın, işler iyice karışmasın. Bu yüzden 9'dan itibaren başladım diyebilirim.
Mezuna kalmana sebep olan şey neydi?
Benimkisi aşırı derecede stres yapmamdı ve hani şöyle, Türkiye genel sınavlarda genel olarak stabil bir biçimde 6.000 falan geliyordu. Şimdi gerçek sınavda daha çok kişi girecek. Hani çok kötü oldu diyelim. En kötüsünden bir 8.000 falan gelir umuduyla girdikten sonra sonuç 32.000 gelince ister istemez bir dedim ki hani bu ben değilim. Gerçekten ilk senenin azizliğine uğradım ve daha iyisini yapabilirim umuduyla mezuna bıraktım. Ve hani çok şükür ki o umduğum da gerçekleşti. <chuckles> İşte.
Ve Tuğba tıp istiyordu örneğin geçen sene. İstediği, yani aldığı sıralamayla hem istediği okula giremiyordu. Bu şekilde bir karmaşa içerisinde kalmıştı ve kendine güvendiği için mezuna bırakma kararı aldı. Yani tabii bu karar sizi bir fiyaskoya da götürebilir, çok daha güzel sonuçlara da götürebilir.
Evet.
Burada önemli olan kendinize ne kadar güvendiğiniz, ne kadar kendinize inanarak çalışmaya devam edebileceğiniz, değil mi?
Hı hı. Evet. Çünkü hani zaten siz bir sene hazırlanmış olacaksınız. Onun üstüne bir de mezun dediğimiz evre geldiğinde daha artık böyle orta ay, yani ortasına doğru yaklaştığımızda bir kırılma evresi yaşayacaksınız muhakkak. Ben bunu kendi adıma yaşadım. Hele bir de karantinaya denk gelince son aylar felaket zorlamaya başlamıştı. Yani kendinizi buna öncelikle hazırlamanız gerekiyor kesinlikle.
Ama şöyle de bir şey var. Bu kaybedeceğiniz sadece bir sene. Sonuçta hayatınız boyunca istediğiniz mesleği yapmak çok çok daha önemli. Yanlış mı düşünüyorum?
Kesinlikle öyle. Aynı şekilde.
O yüzden yani bir sene kaybetmeniz size hiçbir şey kaybettirmez. Hani ya ben mezuna kaldım diye kesinlikle psikolojinizi bozup üzülmeyin.
Hı hı.
Mezuna kalmanın olumlu olumsuz yanları nelerdir?
Maddeler halinde bakalım. Olumlu yanları zamanın bir kere daha fazla. Öte yandan çok fazla bölüm denemesi çözebiliyorsun. Çok fazla genel deneme çözebiliyorsun ve inanın bana hani sizi çözdüğünüz test kitaplarından 2 kat, 3 kat falan daha öne atan bu çözdüğünüz denemeler oluyor. Bir de konuları artık hakkını verecek derecede çalışabiliyorsunuz. Yani önceden hemen hızlıca halletmeniz gerekiyorken şimdi 2 çift dikiş falan gidebiliyorsunuz ister istemez. Dezavantajlarına gelecek olursak şöyle oluyor: Üniversiteye geçen arkadaşlarınızla buluştuğunuz zaman onlar üniversitelerindeki sistemler hakkında konuşurken sizin oturup biyolojideki sistemlere dair konuşmanız falan gerekiyor. Yani böyle bir burukluk oluyor ister istemez.
Psikolojik olarak.
<chuckles> Böyle diyebilirim sanırım.
Peki sence evde mi hazırlanılmalı yoksa bir kursa mı gidilmeli?
Hımm. Ya, bu aslına bakılırsa sizin nasıl motive olduğunuzla alakalı vermeniz gereken bir karar bana kalırsa. Hani, mesela kimisi benim gibi, böyle, çevremde benimle beraber sınava hazırlanan kişiler varken ya da kimisi rakip olarak gördüğü kişilerle beraber daha rahat ve daha seri bir şekilde hazırlanabiliyor. Ama kimisi de, hani, bu kadar rekabet bana fazla, işte, ben geriliyorum ya da onlar çok çalışıyor, ben az mı çalışıyorum vs. gibisinden kendisini moralman geriye doğru çekiyor. Eğer ikinci şekildeyseniz ve, hani, sistemimi kurarım ve bu motivasyonumu düşürmeden, disiplinimi de bozmadan, işte, denemelerimi de yaparım, dersimi de çalışırım diyorsanız evde kalmanız sizin için daha avantajlı olabilir diye düşünüyorum. Ama, hani, benim gibi biraz da, böyle, benimle beraber sınava hazırlanan insanlarla, hani, hazırlanayım, hem ortamım değişsin hem işi disiplinli bir biçimde götürebileyim diyorsanız o zaman ben dershaneyi öneririm canı gönülden.
Peki 12. sınıfta ve mezun senende netlerin nasıldı?
Araya şöyle bir 2 yıl girince ister istemez <chuckles> 12. sınıf netlerimi çok net hatırlayamıyorum ama, hani, tek hatırladığım mesela TYT'ye kesinlikle neredeyse yetiştiremediğim. Hani, atıyorum 90 tane sınava girdiysek 13 tanesini falan böyle çok rahat rahat yetiştirebilmişimdir. Geri kalanında her daim böyle bir sürü boşum var ya şeklinde çıkmışımdır. Özellikle TYT matematikte. Yani yuvarlak bir şey söylersek mesela maksimum 100 net yapmışımdır TYT'de. AYT'de de belki 60, 60'ın da biraz daha üstüdür 12. sınıfta. Ama mezuna başladığım zaman bayağı TYT netlerim bilmiyorum bir şekilde yükselmeye başladı aniden ve hani artık şey oluyordu, 110 net geldiği, 110'un altında net geldiğinde babam bu sefer sınavın pek iyi geçmedi galiba falan diyordu. <chuckles> Bu yol, yani bu raddeye gelebilmiştim sonunda. AYT netlerim de aşağı yukarı hep 70'in üzerindeydi mezundayken. 70-75 aralığı falan. Ya gerçek sınav da sizin aslında sene içerisinde hazırlandığınız bütün sınavların ortalaması gibi bir net getiriyor. Bende de öyle olmuştu. 5 aşağı 5 yukarı gibi değiştiği doğrudur aşağı yukarı.
Türkiye geneli sıralaman nasıldı?
Ya, Türkiye geneli sıralamam başta da dediğim gibi 12. sınıftayken böyle 6000 oluyordu. İşte 6000 küsuratlar falan oluyordu. Ama mesela mezuna geldiğimiz zaman biz şey oluyordu, arkadaşımla çok, hani, ilk 5000'e gireceğiz şeklinde bir hedef koyarak mezuna başladığımız için mesela 3000 falan geldiği zaman bir ister istemez kötü hissediyorduk bazen kendimizi. Ama onun dışında bu hep ilk 5000 içerisindeydi yani mezun için.
Bir gününü nasıl planladın?
Hımm. Bu sizin hangi dersi daha çok sevdiğiniz ve hangi derste daha fazla verim aldığınızla alakalı bir şey bence. Mesela ben her daim şöyle yapıyordum. Hani, geometri dediğimiz şey genel olarak görmekle alakalı bir şeydi. Bu yüzden akşam, böyle geç vakitlere, hani, 10 civarına falan bırakıyordum aslına bakılırsa. Çünkü dediğim gibi göreceksin ve yapacaksın. Üstüne böyle fikir yürütmekle falan çok aşırı uğraşman gerekmiyordu. Ama mesela tutup da saat 10'a paragraf koymak bence tam bir çılgınlık. Gün boyu senin artık beynin bulanmış oluyor ve bu saatten sonra da o paragraf sorularını anlayamıyorsun. Bir yerden sonra ya ben paragraf çözemiyorum gibi bir böyle döngünün içine girme riski var. Bu açıdan ben her daim mesela sabah saatlerine ve ya da ne bileyim dershaneden çıkar çıkmaz ilk çalışmaya başladığım saate her daim paragraf gibi Türkçe ya da sözel dersleri falan koymaya çalışıyordum elimden geldiğince. Fen vs. gibi şeyleri de mesela bugün fizik günü ilan ediyordum ve elimde bulunan bir tane ders kitabından ya da, işte, farklı farklı kaynaklardan o gün içerisinde çözmeyi düşündüğüm bütün sayfaları koparıyordum ve kopardığınız testi gerçekten, hani, heba olmasın, araya gitmesin diye bir yerden sonra çözmek zorunda kalıyorsunuz. Otomatikman bu sizi istemeseniz bile ileriye götürüyor. Bu şekilde ilerletiyordum o fen derslerini. Matematiği de mutlaka her güne matematik koymaya çalışıyordum. Özellikle problemler TYT'nin, hani, bel kemiği gibi bir şey. Bu yüzden elinizden geldikçe başlangıçta belki günlük 20 problem falan koyarsınız. Daha sonra bunu 40'lara hatta canınız istiyorsa 50'lere falan çıkarabilirsiniz. Ama muhakkak gününüzün içerisinde bir matematikten problem çözmeye zaman ayırmanızı tavsiye ederim ben kesinlikle. Ben çok faydasını gördüm.
Bir de tabii ki en önemli şeylerden birisi de çözdüğümüz kaynaklar. Sen hangi kaynakları öneriyorsun? Nelerle çalıştın?
Ya, doğru kaynak seçiminin ne kadar önemli olduğunu ben mezuna kalarak öğrenmiş oldum ister istemez. Çünkü 12. sınıfta ben şey diye düşünüyordum, bize sürekli çok fazla soru çözün, çok farklı soru tipi görün falan dedikleri için ben neredeyse elime geçen bütün kaynaklardan soru görmeye çalışıyordum. Ama zaten kısıtlı olan zamanımı boşa heba etmişim gibi bir şey olmuştu. Evet, çok farklı soru tipleri gördüm ama hepsi kaliteli değildi. Hani, mesela diyorum ki şu şu kaynağı çözmeseydim belki daha iyi olabilirdi falan diyorum 12'ye dönüp baktığımda. Bu açıdan, hani, hocalarınızın size muhakkak önereceği kaynaklar vardır. Şimdi 3, 4, 5 bir kere zaten herkesin haberdar olduğu bir şey. Ondan sonra Apotemi, Acil'in matematik kitaplarını ben kesinlikle çözmenizi öneriyorum. Yani kısacası siz mesela bir kitapçıya gidip şöyle kapağı açtığınızda oradan göreceksiniz. Bu diyeceksin yeni nesil soru, hani böyle özellikle matematikte falan bunun ayrımını çok net yapabiliyorsunuz. Bol şekilli, ondan sonra bol renkli ve uzun uzun sorular olmasına dikkat edin. Yani tutup da YGS gibi sorular soran matematik kitaplarına ne para ne zaman harcamaya kesinlikle değmez.
Fizik, kimya, biyoloji ya da Diğer dersler?
Ya fizikte Nihat Bilgin'in ben bölüm denemelerini falan çözmüştüm. Keşke hani kitaplarını da alsaydım diyorum. Kesinlikle Nihat Bilgin'den çok memnun kalmıştım. Matematik konusunda dediğim gibi az önce söylediğim yayınlar mükemmeldi. Mesela Acil, Apotemi'nin soruları güzeldi. Endemi'yi çözdüm. Nesibe Aydın, yani çok aşık oldum diyemeyeceğim ama tabii ki Nesibe Aydın'ın soruları da güzeldi. Matematik adına bunu söyleyebilirim. Türkçe için limit. Kesinlikle limiti çözmenizi tavsiye ederim. Limitin kronometre denemelerini muhakkak. Sosyal bakımdan ben çok sosyal çalışan bir insan değildim. Onları deneme üzerinden gitmiştim. Konu eksiğiniz varsa birazcık video takip ederek, ondan sonra da bolca bölüm denemeleri falan çözerek ilerletebileceğinizi düşünüyorum ben açıkçası. Öyle kalkayım bir kitap getireyim vesaire moduna girmek ne bileyim, MF'ciyseniz biraz zorlayabiliyor açıkçası.
Bölüm seçiminde nelere dikkat edilmeli?
Bölüm seçiminde bir kere ilgi alanlarınıza çok dikkat etmeniz lazım. Öte yandan sizin gelecekte hangi mesleğe devam ettirebilirim, kişiliğime hangisi uyar, beni hangisi tatmin eder gibi kararları verdikten sonra bölüm tercihi yapmanız gerekiyor. Şöyle mesela hani ben oldum olası edebi şeyleri sevmişimdir ama hiç böyle oturup da edebiyattı ya da ne bileyim tarih çalışayım, coğrafyayı çok severim gibi bir moda giren bir insan olmadım. Bu açıdan hani her ne kadar edebi şeylerle ilgim olsa bile kesinlikle TM benim alanım demedim. Bir de zaten sağlık alanında ilerlemek istediğim için ve sayısal işlemlerle, sayısal durumlarla falan daha fazla ilgili olduğum için MF'nin benim alanım olduğuna karar verdim. Hani belki mezuna kaldığınız zaman MF aslında benim alanım değildi, ben o yüzden TM'ye geçebilirim gibi bir karar alabilirsiniz ama her iki tarafın da size getireceği meslekleri, her iki tarafın da sizi tatmin edip etmeyeceğini bir şekilde tartıp öyle karar vermeniz lazım. Çünkü sizin şu anda seçeceğiniz bölüm gelecekte yaşayacağınız hayatla tamamıyla ilişkili. Öyle çok basit bir şeymiş gibi geçmemek lazım bence bu bölüm tercihi.
Peki son aylardaki deneme çözme sıklığın nasıldı?
Zaten dershane açıkken her hafta bir deneme yapılıyordu bize mutlaka. Ondan sonra yavaş yavaş hani böyle son bir iki aya girdiğimizde ben yavaş yavaş evde de kendi kendime deneme yapmaya başladım. Ama öyle çok çok fazla değildi. Hani mesela hafta sonu bir gün canım istiyorsa TYT çözüyordum. Sonraki hafta bir tane AYT çözüyordum. Ama özellikle son bir ay bildiğiniz sadece deneme çözme üzerinden ilerledim. Hani hem bölüm denemesi çözüyordum. Onun yanında her gün mutlaka işte sabah TYT, akşam da AYT'yi çözüp genel puanıma bakıyordum ve o puanların ortalamasını alarak ne kadar ilerlediğime ya da gerilediğimi falan tespit etmeye çalışıyordum. Yani eğer mezuna kalıyorsanız ve konuları tam oturduğunuzdan eminseniz son bir ayınızı sadece denemeye ayırmanız size mükemmel bir geri dönüş sağlayacak. Ya bende öyle oldu açıkçası.
Peki sen sınav esnasında nasıl bir strateji izledin? Sınavı nasıl yönettin? Ne önerirsin?
Hımm. Ya, kesinlikle kendinizi nasıl rahat hissediyorsanız o şekilde bir sıralama yapın. Mesela benim için TYT matematik ölüm gibi bir şey yani. Benim en az TYT matematik için 1 saat falan ayırmam gerekiyor. Tamamen eminim bunu çözdüğümden falan diyebilmek için. Her daim şöyle yapıyordum. Ben çok fazla paragraf sorusu çözdüğüm için hızlanmayı başarmıştım. Yarım saat içerisinde Türkçeyi bitirmem gerekiyordu. Kafamda belli sınırlar oluşturmuştum ve bu sınırların içinde kaldığım müddetçe güvende hissediyordum ve bu güvendelik duygusu da benim sınavı çok daha rahat kontrol etmemi sağlıyordu. İşte, kendi stratejim şu yöndeydi. Yarım saati Türkçeye ayırıyordum. Sonraki yarım saatin 15 dakikası fen, 15 dakikasını sosyale ayırıyordum ve yapamadığım sorularla asla, hani, maksimum bir soruyu 2 kez okuyordum. 2'nci seferde de eğer gerçekten içime sinmediyse herhangi bir şık, o zaman kesinlikle o sayfanın üzerine bir boş şeklinde yazıyordum. Geri döndüğümde bu sayede o soruyu bulmam çok daha rahat oluyordu benim açımdan ve asla oyalanmıyordum. Daha sonra sıra matematik kısmına geliyordum. Matematik için de genel olarak ben 1 saat 15 dakika ayırıyordum ve o 1 saat 15 dakika içerisinde yapabildiğim her şeyi yapmaya çalışıyordum. Arta kalan zamanımda da aşağı yukarı 15 dakika falan artıyordu. Hemen kodlamalarımı seri bir biçimde yapıyordum. Ondan sonrasında da o yapamadığım sorulara hızlıca dönüp bütün sınavı bir şekilde halletmeye çalışıyordum ve bu beni çok rahat hissettiriyordu. Kimi arkadaşlarımın matematiği daha iyi olduğu için onlar matematiği en öne alıyordu. Bu tamamıyla sizin hangi derste daha hızlı olduğunuzla alakalı kurmanız gereken bir strateji bence. AYT için de ya, AYT nasıl olsa 3 saatlik bir süremiz olduğu için, hani, istediğiniz bölümden başlayabilirsiniz. Ben genel olarak hep matematikten başlıyordum ama matematikte de bütün soruları çözeceğim şeklinde bir stratejim yoktu. Yani, bütün soruları göreceğim derdim sadece. Kendime 1 saat süre tanırdım matematik için. 1 saatte çözebildiğim kadar çözerdim. Yani, bütün soruları görebileceğim şekilde ve muhakkak, hani, 6 tane falan boşum kalıyordu tekrar bakmak için. Daha sonra hemen fen kısmına geçerdim. 1 saat de ona ayırırdım ama 45 dakikada falan tamamlanırdı o. Hemen ondan sonra geriye dönüp matematikteki bütün boşlarımın üstünden geçerdim ve geriye döndüğünüzde inanın bana hem TYT'de hem AYT'de o soruyu çözme ihtimaliniz ilk gördüğünüz halinden çok çok daha fazla oluyor ve bu şekilde matematiği tekrar tarayıp sonra fene dönüyordum. Her iki taraftan da emin olursam eğer, ben B planı olarak TM de çözeceğim demiştim mesela bu yıl kendime. Kalan bazen 15 dakikamı denemelerde, bazen de yarım saatimi sırf TM sorularını görmeye ayırıyordum ve onları da yapıyordum o şekilde. Yani eğer siz de B planım olsun, zamanım da artıyor diyorsanız bu şekilde bir strateji izleyebilirsiniz bence.
Yani sınava girmeden önce de senin hangi derse ne kadar ayıracağın belliydi ve öyle sınava girdin.
Evet, her dönem. Hı hı. Bu sizin kendinizi yönetmenizi, neye ne kadar zaman ayırmak istediğinizi belirlemenizi sağlıyor. Bu şekilde kendinize oturturursanız zaten artık otomatikman gerçekleşiyor her şey.
Peki az çok Türkçe ve matematik stratejilerini anladık. Yani ben anladım en azından böyle bol bol. Ama yani fizik, kimya, biyoloji, yani fen bölümlerine nasıl hazırlandın bunların dışında?
Hımm. Yani, benim için fizik kesinlikle çok zordu. Bu yüzden ben öncelikle hocamız Allah'a şükür ki çok iyi anlatıyordu. Hocamızın derste anlattıklarını çok dikkatlice dinliyordum. Daha sonra onun dağıttığı fotokopiler üzerinden ilerliyordum. Siz de hocalarınız bu gibi kaynaklar sunuyorsa size onları mutlaka deneyip hocayla senkronize bir şekilde ilerlemeye çalışın. Ha yok, mesela hocanın anlattığı yerlerde kimi eksiklikler hissediyorsam eğer o zaman da mutlaka Umut Öncül'ü izliyordum. Yani benim için fizik denildiğinde yegâne kanal Umut Öncül'ün kanalıdır kesinlikle. Size de tavsiye ediyorum. Bu şekilde fiziği önce konu olarak oturtturuyordum. Daha sonra da farklı farklı ve kaliteli olduğunu düşündüğüm kaynaklardan çözebildiğim kadar çok o konularla alakalı soru çözüyordum. Her konuyla alakalı muhakkak en az 3 tane kitabı falan taramaya çalışıyordum elimden geldiğince ve bu bütün fen dersleri için geçerliydi. Kimya ve biyoloji biraz daha sözele kayıyor, hani, fiziğin yanında baktığımız zaman özellikle biyoloji dediğimiz şey. Biyolojide ben mesela ezberden nefret ederim açıkçası ve benim bu yüzden çok fazla soru çözmem gerekiyordu. Biyolojiyi bildiğiniz soru üzerinden öğrendim ben açıkçası. Siz de eğer ezberde çok iyi değilseniz çözebildiğiniz kadar çok farklı kaynaktan fazla fazla soru çözmeye çalışın. Kimya konusunda kimyada da eğer olayın mantığını anladıysanız bunu bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Olayın mantığını anlama açısından da hem hocanızı takip etmenize hem de hocalara geldik mesela, kimya ve biyolojide benim yararlandığım kaynaklardandı. Bu şekilde videolardan olayı oturtturmaya çalışırsanız iyi olur. Yine aynı şekilde eğer zamanınız oluyorsa onlarda da en az 2 farklı kaynağı falan taramanızı öneririm ben her konu için.
Peki yani bir de şöyle bir şey var. Az önce biraz az çok bahsettin ama hangi YouTube kanallarını takip ediyordun? Hangi kanallardan çalışıyordun? Ben ayrıca da sormak istiyorum.
Hımm. Tamam o zaman aklıma gelenleri şimdi sayayım çünkü ben çok fazla YouTube kanalına mezundayken özellikle bakmamıştım. Ama fizik bakımından Umut Öncül'ü takip ettim. Hocalara Geldik de aynı şekilde güzeldi. Biyolojide Selin Hoca'yı takip ediyordum. Birazcık daha detay anlatıyor ama hani bu bu yüzden böyleymiş gibisinden aklınızda kalmasını sağlıyor. Yani o mantığını oturtturan kanalları tercih etmenizi tavsiye ederim kesinlikle.
Hikayeleştiriyor galiba.
Kimyada da Kimya Adası'ndan sanırım birkaç kez bir şeyler izlemiştim ama aynı şekilde Hocalara Geldiği de takip edebilirsiniz diye düşünüyorum ben. Ya, benim kullandığım kanallar bunlardı kendi adıma.
Matematik ve Türkçe'de kullandın mı?
Ha, matematikte Şenol Hoca'nın bazı videolarını izlemiştim ama onun dışında çok hatırlamıyorum ya. Matematikte çok fazla bakmadım sanırım. Türkçede de Rüştü Hoca diyebilirim eğer dil bilgisi falan öğrenmek istiyorsanız.
Yani Rüştü Hoca'yı gerçekten ben de öneririm.
Hı hı.
Çok iyi ya. Kitapları da çok iyi Rüştü Hoca'nın. Paragraf geliştirme konusunda özellikle benim de çok işime yaradı.
Hı hı.
Şahsen söylüyorum.
Çok güzel taktikleri vardı kesinlikle.
Evet.
<chuckles> Tavsiye ederim.
Peki kütüphanede çalışmak mı, evde çalışmak mı senin için?
Hımm. Ya, bu da yine sizin kendi kişiliğinize göre verebileceğiniz bir karar bana kalırsa. Mesela ben 12. sınıfta çalışma salonumuz bile vardı okulumuzda ama ben buna rağmen çok fazla kalmıyordum. Ama mezuna geldiğimiz zaman, hani, evde her ne kadar çalışma ortamı olsa bile siz bir yerden sonra, hani, yatağım oradaymış, ben burada neden test çözeyim gibisinden bir moda girip yavaş yavaş o tarafa doğru kayıyorsunuz. Bunu fark ettikten sonra ben akşam dershane kapanana kadar sürekli olarak çalışma salonunda kalmıştım. Kimi arkadaşlarım bunun yerine kütüphaneye falan gitmeyi tercih etmişlerdi. Yani kısacası burada ana sormanız gereken soru: Ben nerede daha fazla verim alıyorum? Verim aldığınız yeri tutunun ve orayı bırakmayın kesinlikle bence.
Peki bir de şöyle bir durum var, yani bir sosyal hayatımız var ister istemez. Bir çevremiz var falan, ondan sonra yani bizi etkileyen, psikolojimizi etkileyen o kadar çok şey var ki bazen görüyorum işte kimisi tuşlu telefon alıp asla ne bir sosyal medya kullanıyor ne bir arkadaşının yüzünü görüyor.
Kesinlikle. Hı hı.
Böyle tamamen ders odaklı oluyor. Hani kimisi de daha rahat, relax çalışıyor. Tabii ki istediğin şeye göre değişebilecek durumlar ama senin sosyal hayatın nasıldı?
Kesinlikle öyle. 12. sınıftayken aslına bakılırsa, hani, bırakın sosyal hayatı, uyku hayatı bile neredeyse bulamıyordum ben bazı zamanlar, böyle, çok zorlamıştı. Ama mezun senemdeyken biraz daha zamanım genişlediği için 12. sınıfa nazaran o kadar rahattım ki ve, hani, mesela arkadaşlarım bir yere gidelim falan dediğinde "Of, şimdi oraya gidersem şu şunu yapamayabilirim." gibisinden bir telaşa kesinlikle girmemiştim. Hani, bunun yerine daha rahat bir şekilde "Tamam o zaman gidelim." gibi bir günümü falan böyle bomboş geçirebiliyordum ya da bazen 2 günümü. O sizin o hafta ne kadar bıktığınıza ve ne kadar çalıştığınıza bağlı. Mesela ben hiçbir zaman bugün bunların hepsi bitecek gibisinden bir şey olmadım. Ben günler arasındaki o zinciri koparmamak için bağlantıyı ve dengeyi sağlamaya çalıştım. Hani, sürekli olarak dün mesela az çalıştıysam bugün o eksiği kapatacak kadar çalışmaya çalıştım. Siz de bu dengeyi kurduğunuz müddetçe istediğiniz gibi bir sosyal hayat, yani tabii eskisi kadar dolu dolu olmayacak ama en azından nefes alabileceğiniz bir sosyal hayata sahip olabilirsiniz. Özellikle mezun senenizde. Ya, ben öyle olmuştum açıkçası.
Ya aslında hayat her konuda dengeden ibaret olduğu için yani hedeflerimize ulaşmak için de illaki bir şeylerden fedakarlık etmemiz gerekiyor.
<chuckles> Kesinlikle. Hı hı.
Ve bunu kesinlikle şöyle düşünmeyin. Sadece siz bir şeylerden fedakarlık etmiyorsunuz hedeflerinize ulaşmak için. Bir şeyler yapmadan bir şeyler sahibi olamıyoruz maalesef ki. Bu yüzden de fedakarlık yapmak size hiçbir şey kaybettirmez, emin olun gerçekten.
Hı hı.
Ve o dengeyi iyi kurduğunuzda hayatın her alanında söylüyorum. Bir gün hiç çalışmadıysanız ertesi gün bunu telafi edebiliyorsanız kesinlikle bir sosyal hayatınız olmasına da bir sakınca yok sanıyorum, öyle değil mi?
Hı hı. Bir de şey, motomot, hani, robot değiliz sonuçta. Motomot ders çalışmaya başladıktan bir yerden sonra artık bedeniniz de ruh hâliniz de patlak veriyor bir yerden sonra ve muhakkak, hani, sizin en azından haftada 1 gün hatta, hani, bazen haftada 2 gün boyunca falan o günü kendinize ayırmanız, arkadaşlarınıza ayırmanız ya da hiç olmadı en azından oturup bir film veya dizi falan izleyebilmeniz gerekiyor.
Kesinlikle.
Gerçi Dizi birazcık daha sıkıntılı, hani, böyle bir yerden sonra evet, kesinlikle.
Devamını merak etme durumu.
O yüzden ben hiç o toplara girmedim. Onun yerine filmle falan acımı kapatmaya çalıştım diyebilirim. Siz de belki öyle kaçış yolları açabilirsiniz kendinize ya da bir hobiniz varsa ondan çok vazgeçmeyip birazcık kısarak devam ettirebilirsiniz bana kalırsa.
Bir de kendinizi robotlaştırmak ister istemez bir strese sebep oluyor.
Hı hı.
Sınav esnasında da çok etkiliyor tabii ki bu stres sizi.
Kesinlikle.
Bunu olabildiğince azaltmak dediğiniz sosyal aktivitelerle ya da hobilerinizle bunu dengelemek çok çok önemli.
Hı hı. Bir de şu tuşlu telefon mevzusu, benim birkaç arkadaşım bunu denemeye kalktılar. Yani aradan 1,5 hafta geçti geçmedi tekrar kendilerine eski telefonlarına dönmüş buldum. Yani arkadaşlar siz birbirinize soru atacaksınız ya da hocalarınız mesela gruplardan size bir şeyler yollayacak. Eninde sonunda bu akıllı telefon ihtiyacı kendisini gösteriyor. Hani onun yerine siz bütün sosyal ağlarınızı kapatabilirsiniz. Ben mesela WhatsApp hariç telefonumdaki bütün sosyal ağlardan kurtulmuştum ve gerçekten sizin konsantrasyonunuzu korumanızı sağlıyor. Yani bir yılcık en azından fedakarlık etmekten kesinlikle zarar gelmez. İnanın bana. Değiyor sonucunda.
Arkadaşlar benim Tuğba'ya soracağım sorular bu kadardı. Sizin herhangi merak ettiğiniz sorular olursa aşağı yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Daha sonrasından sizin sorularınıza yönelik de Tuğba'yla bir video daha çekebiliriz isterseniz. Onun dışında da Tuğba'ya geldiği ve bu bilgilerini bizimle paylaştığı için çok teşekkür ediyorum. Umarım birilerinize yararlı olabilmişizdir.
Evet, umarım işinize yarar verdiğim bilgiler ve tecrübelerim ve hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Umarım hayal ettiğinizden çok çok daha iyi sıralamalar alarak benim gibi böyle hedefinize ulaşabilirsiniz. Bunu canı gönülden isterim gerçekten. Şimdiden başarılar diliyorum hepinize.